Herkese tekrardan merhaba. Geçen gün çizmiş olduğum pastayla ilgili çok yorum geldi. Bununla ilgili bir tatlı videosu çekecek misiniz ya da pankek yapımı, onlarla ilgili bilgi verebilir misiniz diye. Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok hoşuma giden bir şey. Çünkü benim gibi bir sürü kişi çalışmalarını sergiliyor, eserlerini videoya alıyor. Ama benden böyle bir şey talep ediyor olmanız beni çok mutlu etti. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben size bugün buradaki çalışmada böyle bir tatlı yapımını göstereceğim. Böyle meyveli bir tatlı. Nasıl yaptığımı, hangi aşamalardan oluştuğunu gösteriyorum. Şimdi öncelikle çizeceğim objeyi böyle bir konumlandırıyorum. Bu, bu şekilde bir çalışma olacak diyorum. Daha sonra burada da renklendireceğim alana geçiyorum. İlk katını attığım alan. Artık daha böyle net profesyonel çizgiler atarak sizlerden de bunları bekliyorum. Çalışmalarınızda böyle kesik uçlu, sonu olmayan çizgiler kullanmayın. Gayet birbirini takip eden düzgün çizgileriniz olsun. O zaman çizeceğiniz obje, ürün, nesne kendini daha iyi gösterecektir. Da biraz daha elimi alıştırdım. Şimdi şurada asıl çizmek istediğim makaronumu yapacağım. Tamamen elinizin alışması. Böyle o yüzden küçük kağıtlar her zaman bulundurun. Buradaki çalışmayı şimdi tekrardan buna benzeyen bir çalışma olarak çizip bir alt ton oluşturacağım. Yani istediğim ilk olmadığına karar verdim. Daha böyle şişkin hamburger gibi görünüyordu. Daha yassı bir çalışma yapacağım. Oturduğu yeri belirginleştiriyorum. Biteceği yerin burası olduğuna karar veriyorum. Ve kenar çizgilerinin de buradan itibaren olduğunu kağıdıma söylemiş oluyorum şu anda. Tabii daha düz çizgiler atın ki bir sonraki hamlenizi kolaylaştırır. Alt kalınlığım bu diyorum. Üst kalınlığım bu diyorum. Yapmış olduğum. Ortalarda bir yerlerde de şurada yuvarlaklarım olacak. Şimdi ben bu çalışmanın içerisinden bir üst ve daha sonra bunları yana doğru indiriyorum. Yana indikten sonra da hemen şuradan bir dışarıya doğru çıkan krema çalışmasını yapıyorum.
Şuranın daha böyle geldiğini yapıyorum ve buranın da daha böyle geldiğini. Üstü konumlandıktan sonra alt katman daha basit çıkıyor. Şimdi yine istemediğim çizgileri siliyorum. Ee, normalde aynı kağıda eskiz almam. Görmemişsinizdir zaten, hep farklı küçük kağıtlar kullanıyorum. O yüzden çalışmalarımın bitmiş halinin sağı solu boş oluyor. Ama bugün böyle bir dolulukta yapmak istedim. Görün, hani sizlerin de böyle kenarlarda bir şeyler çizip yapıyor olması gerekir. Hiçbir şekilde hiçbir zaman böyle şöyle bir şey yapacağım deyip çizme başlamadım. Hep bir eskiz attım. Eskiz atmanızı öneririm. Değiştirmek istediğiniz, beğenmediğiniz noktalar varsa onlara karar verirsiniz en azından. Ben de bugün size bir böyle objesel, obje <laughs> söyleyemedim. Objesel bir çalışmayı nasıl yapıyorum onu göstermiş oldum. Bu şekilde tonlamam bittikten sonra da istemediğim detayları siliyorum. Şu üst çizgisini birazcık daha belirginleştireyim. Alt burada. Şimdi bu arkadaşın birazcık rengini alacağım. Bu kadar yarışmasın. Evet. Ürün yerleştirmem bu şekilde. Şimdi ben kullandığım fırçaları biliyorsunuz. Van Gogh ve Da Vinci fırçaları kullanıyorum ben. Yine boyam da aynı. Daha böyle toprak turuncu renklerinde bir çalışma yapıyor olacağım. Size ilk katmanımı atıyorum. Ee, şurada kullandığım arkadaş da mor. Ee, bir mor erik tarzında bir meyve çalışıyor olacağım. Öncelikle kuru zemin, ıslak fırça bir turuncu kahverengi tonlamasında gidip geliyor olacağım. Şöyle bir üst çalışması yaptım. Ve bunun şuralarında ben peçeteyle beyazlık açıyorum. Ben Gök setin içinden çıkmıyor. Ben kendim ayrı olarak aldım. Ee, bunu da çok soruyorsunuz kullandığım boyaları. Ben dolum alıyorum genelde. Kendim dolduruyorum. İstediğim paleti de bu şekilde kendim yapmış oldum. Ve şimdi alt tonlar. İşte burada denediğim çalışmadan kaynaklı sanırım turuncuyla yapmayacağım. Çok kendini gösteren bir renk olmadığının kanaatine vardım. Ürünün bir de kendini de gösteriyor olması gerekir. O yüzden bazen renk bile çok önemli çalışmanızda onu ortaya çıkarabilmesi için. Pembeli böyle fışkırmış bir Makaron kenarı yapmak istiyorum. O yüzden de fırçamı böyle dokundurup uzaklaştırıyorum ama çizgiler bırakıyorum orada. Yapacağım çalışmayı şu an ıslatamıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü bu iki kısım ıslakken ortaya bir çalışma yaparsanız birbirlerine renk dağılması yaratacak. Genelde boyanızı palette açın. Böyle direkt boya pigmentasyonlu kağıda geçirmeyin. Bazen böyle ezmeniz gerekebiliyor rengi. Boyamı nereden alayım gibi bir soru geliyor. Şimdi İstanbul'daysanız tabii ki belli başlı yerler var. E, Karaköy'de Hakikat Kırtasiye var. Kadıköy'de Güven Sanat var. Buralardan alabilirsiniz. Ben özellikle boyalarınızı, materyallerinizi çok satış yerlerde, yapan yerlerden almanızı öneriyorum. Bunu söyleyeyim. Böyle çünkü olmuyor öyle internetten söylediğiniz her boya. Bazı sitelerde işte N on bir gibi mesela bazı sitelerde kaynaklar ellerinde boyayı çok bekletmiş oluyor. Bu N on birin suçu değil tabii ki. Bizim sipariş verdiğimiz, kendisine üye olan ürün sahibi bunu elinde çok beklettiğini bize bayat ürün satıyor. Ben o yüzden öncelikle alırsanız kendinizin görerek almasını öneririm.
Böyle çok canlı bir renk istiyorum. Belki şu anki rengi beğenmemiş olanlar varsa, mesela ben değiştireceğim burada çalışmayı yaparken. Kırmızılardan yararlandığım bir çalışma yapacağım. Karar verebilirsiniz. Ondan dolayı özellikle de bu tür çalışmalar yapmak istiyorsanız nacizane önerimdir. Kendinize böyle bir kolaylık sunun. Küçük küçük de eliniz alışmış olur. Direkt büyük çalışmalar zaten yapmayın. Bir kere geç biten ürün sıkı, sıkabilir sizi ilk etapta. Ondan dolayı çabuk biten ürünler çalışın ve eliniz kısa çalışmalarda daha çabuk alışacaktır. Burada da tonlamayı yaptım. Arkadaşlar da şurada kaldı biraz. Evet. Şu anda en net siyahlarımı böylelikle çalışmanızı daha rahat boyutlandırabilirsiniz. Ve bu arkadaşa tanıtayım şöyle. Ben kullandığım malzemelere böyle arkadaş, dost, eş gibi hitaplar kullanıyorum. <laughs> İşte bu kız, bu çocuk falan diyorum. Sizler de diyebilirsiniz. Bununla ilgili bile eleştiri aldığım mesajlar vardı. Biraz abartmıyor musunuz? <laughs> Öyle demiş. <laughs> Biraz abartmıyorum. Güzel çalışmalar yapmak için Ve sizlerin beğenisine sunduğum her an bu beni heyecanlandırıyor ve abarttığımı düşünmüyorum. İki, farklı, iki fırça kullanmaya eliniz alışacaktır. Ee, bunu da yine görüp yazmışsınız. Kurtarıcı oluyor. O yüzden özellikle de elinizin altında iki tane fırça ıslatmış bekleyin. Çünkü bazen buna renk oluyor ve onu yıkamak istemiyorum ben. O rengi kullanmak istediğim için gitsin istemiyorum. Dağılmasını istemiyorum. Ona tam olarak ne demek gerekirse. Ben hemen diğer fırçamı alıp dağılım yapmayan taraftan kullanıyorum. Çalışmamı şu anda ısındırdım. Güzel bir kat, güzel doygunluk ve şuradayım. Buradan sonra size kalmış. Burada oynamak mı istersiniz, çalışmayı bitirmek mi istersiniz? Onu tabii ki bilemem. Ben burada bitiriyorum bu çalışmayı. Şuralara birazcık şöyle gölge vereyim. Hatta oturan zeminde de birazcık şöyle bir renk kullanabilirim. Beni buraya kadar izlediyseniz tabii ki teşekkür ediyorum. Ben daha sonrasında bu arkadaşı uzunca bir şekilde tonlayacağım. Burada fazla detay göstermedim, gösteremedim hem küçük bir çalışma olduğu için. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi diğer çizimin renklendirmesine geçeceğim. Sizlere mutlu bir hafta diliyorum. Bol renkli günler diliyorum. Hoşça kalın.